Haydi. Bu draftı düz atmak istiyorum. Çok fazla challenge yaptık. Bu sefer düz atalım. Yorulmazsam bir sonraki draftta bir challenge düşünelim. Düz draft. Güzel kadro kurmalı. Evet dostum, bu draft fişi kullanmak istiyorum. Teşekkürler. Ne alayım? Agresif üç beş iki. Değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Hop burada. Ohohohohoho. Ne diyorsun ya? Gel. Gel dedem. Gel dayı. Torres bizi salmayacaksın herhalde. Alalım seni. Okocha. Sanki Okocha gibi ya. Pötü, Pötü nasıl? beş. beş skill. Okocha ya. Pötü mi? Pötü'yü mi deneyelim? Hadi deneyelim Pötü'yü. Oynamadık hiç. Okocha ile çok oynadık. Buradan Buta gelsin. Casemiro. Gel. Seni alalım reis. Fransız. Stoperlerimizi güzel atsın derken oradan gelen bir Van Dijk. Devam. Uy, Eder. Hop bir tane daha. Yak. Kalecimiz kim? Tahmin. Tots De Gea. Yak. Ter Stegen bir kim ya? Samba iki kim ya? Samba gelsin. Maynan dursun yedekte. Stoper Dembele. Alınır gibi ha. Alındı alındı. Şu dayımın yerine alındı bile. Oo, üç kimya oldu bir de. Oo, ne diyorsun? Dostum. Van Dijk, kendine çok iyi bakıyorsun. Bay bay. Coman. Coman mı Tolisso mu? Tolisso neymiş? dört beş. dört skill sarmaz bizi. Coman'ı Coman'ı alır geçerim. Pele'yi sonradan alırız veya şu sağ tarafa atarız. Zaten sıfır kimya atayım.
Kadro yalnız makine oldu, farkında mısınız? Harbiden makine oldu yani. Seedorf abi. Pogba düştü ama olsun. Ho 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 ho. Şimdi ne yapacağız lan biz? Pogba'yı keme çektik. Pele'yi forvete attık. Vinicius'u diğer forvete attık. Dur daha, daha açacağımız kartlar var, dur. Dur. Evet. Trashford mı Nkunku mu? Trashford mı Nkunku mu dostum? Trashford'a bir şans daha verelim ya. Verdik ha, bir şans daha verdik bu çara. Sen kimseye kimya veriyor musun? Torres yok, vermiyor zaten. Yolla. Tamam. Sana bir şans daha veriyorum Trash. Depay. Vermedi. Kimi oynatmayacağız biz? Kimi çıkaracağız abi? Hunter basılı geldi de o. Kimya sıfır. O F. Şimdi dur. Pöti çıktı. Pogba keme geldi. Benzema forvete geçti Pöti yerine. Pele'nin yeri kalsın mı orada? Vinicius Vinicius var. Coman'ı çıkartır, Vinicius'u koyarım ben. Nasıl bir şey oldu bu ya? Kem Pele, ileride Pogba, Benzema, Coman sağa, Vini sola. En mantıklısı bu gibi. İyi dedin onu. Hemen şu ayarları yapayım. Hop hop. Rashford, Pele Kem dedin. Pogba, bir dakika lan, ne dedin sen? Pogba, Benzema, ileride Pogba, Benzema. Ha, Rashford'ı çıkar mı diyorsun? He. O zaman tamam. Benzema, Rashford'ı çıkartalım. Göbekte kal, arka koşu verdim. Buna sadece göbekte kal verdim. Sana orta için ceza sahasına gir. Defansı dön. Sağ tarafta kim olacak şimdi bizim? Coman olacak. Coman açıkta kalsın abi. Defansa dönsün. Vini defansa dönsün. İçe kat etsin. Orta için de ceza sahasına girsin. Sana geride kal, merkezi kapat verdik. Sana sadece merkezi kapat verdim. Tamam. Roller sağdan korner. Vinicius kayıyor muydu ayak dışı? Neyse, Pele'de kalsın şimdi. Coman sağa, Pele forvete. Coman sağa geçecek. Pele keme geçecek. Sola Pöti yerine Vinicius alacağız. Rashford yerine de Benzema'yı alacağız. Sizin yerinizi değişeyim. Seedorf ileri gitsin gelsin. Aynen, Coman'ı sağa alacağız. Vinicius'u sola alacağız. Aynen, Pele kem. Devam. Sana sol kanat öneremem. Videolarımı izle.
Oyundaki neredeyse bütün kartlarla oynamışızdır dostum. Kendin karar ver. Ne yapıyorduk şimdi? Pele Keme, Coman sağa, Vinicius sola, Pogba, Benzema. Buydu, buydu değil mi? Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Kanatlarımızın ikisi de full hücumcu olduğu için defansa yardım etmeyecekler. Kadronun tek sıkıntısı o. O da önemli değil be abi. Van Dijk'ı almıyorum çünkü Van Dijk yavaş. Çok iyi, çok iyi. Benzema sever buraları. Yeşili gönderdi ama olmadı. Paslar neyin nesi dostum? Yeni meta mı? Galiba yeni metaya denk geldik. Oo, Pogba speed boost atıyor. Dostum sen bu adamı nasıl yakalayacaksın ya? Hop. Ay geçse var ya. İyi abanmıştık. Kestim. Ben de. Ama Seedorf. Hoca kırmızı versene şuna. Şu rezile bir kırmızı versene. Sarı verdi. Açtı oyunu. Kingsley Coman çekti topu. Seedorf'u gördü. Seedorf. Boş bir arkadaşı var orada. Pele. Pele. Kaleciyi nereye gönderdi? Van der Sar neredesin dostum? Her akşam sekizde YouTube'da videomuz online. Hoca Benzema yetişti oraya. Ball roll scoop'u gönderdi. Rakibi yattı adeta. Coman kaleciyi pazara gönderdi yine. Hop speed boost. Müthiş kart ya. Benzema harbi müthiş kart. Aha Vinicius. Ay. Hoca kart. Bu Vinicius'u niye dövüyorlar? Mesela şu adam oynamak istemiyor şu anda. Niye çıkmıyor? Belli yani. Baydı şu anda. Yaptığı hareketlere bak. Efe'den bir gift daha. Eyvallah. Heh, çıktı. Şükür. Bu arada şöyle bir değişiklik yapmamız lazım. Coman'ı sola atmamız lazım ki Vinicius'a trivela kayalım sağdan. Direkt kötü yerine Vini'yi koyabilirsin. Kötü kimya verme. Allah yüz kırk kaç? yüz kırk M S lan. Kötü yerine Vini'yi koydum. Harbi evet kimseye vermiyormuş. Hatta senle seni de değişiriz. Böylelikle artık oyuncu değişmiyoruz. Sen bir dahisin dostum. Ne yapacaktım? Vinicius'un talimatı içe kat et. Gir. Senin açıkta kal. Dengeli. Tamam.
Casemiro önünü açtı. Vinicius. Vinicius ball roll scope. Bir tane daha. Çekti topu. Trivela'yı gönderdi. Aman yarabbi Vinicius. Sen nasıl bir oyuncusun? Bak işte bu yüzden. Bu yüzden sağ kanada aldım. Anladın mı Vini'yi? Pogba speed boost da atıyor lan. Neymiş o? Lan Coman sağlak mı? Ben niye solak biliyorum bu çarı? Harbi solak biliyordum ha. Pele. Pele. Yapma. O zaman kornerleri de Vini'ye verelim. Militao sen ne arıyorsun orada ya? Oy. Bir tane daha. Bol roskop. Kalenin içine gireceğiz artık. Ne yapıyorsun? Vinicius speed boost'u koydu. Vinicius. Of. Çok güzel kayıyor lan. Harbi trivela makinesi çıktı çar. Bay bay dedi kaleciye Karim Benzema. Görüşürüz dostum. altmış M S mi? Konuklu. Severiz abi, buyurunuz. İki kişiye karşı oynayalım haydi. K D B hızlı başladılar. Şekil şukulla başladılar. Aman diyelim çocuklar. Paket losumuz da var bir sürü. Mevzu sıkıntı gibi. O ne? Bu neymiş öyle? Geçti rakibine. Vinicius. Baba bu bağlantı nedir ya? Bu, bu ne ya? İçimden falan geçecek bu. Bu bağlantıda savunma şansım yok. Samba. Attı Vinicius'a. Vinicius ters ayakta yakaladı rakibini. Sever oraları. Karim yapma Pele. Pele savunma yaptı Karim Benzema'ya. Bu adam bir harika dostum. Bu adam bir harika.
Pele yapma. Aç oyunu. Yok gibi offside. Karim Benzema kaçırır mı? Kaçırır mı oraları? Ne oluyor ya? Ya <laughs> oğlum benim oyuncularım niye bana savunma yapıyor ya? İyi dribbling, iyi dribbling. Çek topu şimdi. At Casemiro'ya. Casemiro atsın Pele'ye. Pele şöyle bir stop yatırsın. Hop. Biraz kuyu. Önce bir stop daha yapmak istedim orada da algılamadı. Bu maçı acil bitirmemiz lazım ya. Sunucu rezaletin ötesinde. Gram dribbling yapamıyorum. Keyif alamıyorum şu anda o yüzden. Varane koş. Ne yaptı o? İçimize sürdü geçti falan. Bravo Samba. Faul mü? Yok canım. Samba. Sever. Kırmızı vurdum ama. Koşu güzel. En arka. Gördün. Benzema. Muazzam bir gol. Hop yukarı. Vinicius. Yapma. İkinci direk. E geri pas hocaya. Uf. Pele de niyeyse durdu. Aman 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 aman. Yavaş be Theo. Yavaş be Theo. Bu neymiş ya?
Uf. Uf. Hadi be. Çok tatlı olacaktı. Oradayım. Speed boost. Aynen. Ball roll scoop. Kaleciyi falan götür bir yerlere. Elastiko. Ball roll scoop. Ah be. Hadi canım. Varan alır onu ya. Militao'ymuş. Kale ne yapıyorsun? <laughs> Rahatsız seni. Vay Messi. Alex yirmi iki, kendinize çok iyi bakın. Finale ne ara geldik ya? Bu maçta Coman'ı çıkartsak Rashford'u oynatabiliriz. Öyle bir şey. Bir tarz yapalım. Tantuni Spor Emre yine snipe'ı koydu bize. Gel bakayım buraya. Gel bakayım Emre Okum. Cavani, Gullit, Puşkaş, Cart Curt, Sokrates, De Bruyne. Orta sahası da güzel. Gel bakalım. Snipe makinesi. Her hafta bir snipe'ı var. İzleyicimle draft finali. Bam, Pele, yeşil. Aha önümde kaldı. Ah be, şans golü geliyordu az kalsın. Rakibi basmıyoruz zgocbrayt'a. Ah be, yine yeşil daha. Offside hoca. Ama kaldır o bayrağı, ayıp ya. Dembele. Trolleme oğlum.
Aa, offside. Trashford. Trashford gidiyor. Çok iyi top. Aman ya Rabbi, çok hızlı hücum. Çok hızlı hücum. Casemiro'nun kursunu beklemiyordu. Samba. Emre Okumuş abarttı. Cavani yazdı. Benzema. Frimpong yazar. Emre Okumuş. Öğrenmiş trivelaları. Koş. Oy. Koşar. Pogba da koştu. Ah be. Ne bu? Ne yaşadık biz az önce? Gullit harbi bekmiş ya herhalde. Ay, uzadı Martinez. Vinicius hala yorulmadı. Büyük topçu. Benzema.
Kaleci çektiğini gördüm. Çok iyiydi ama yaladı. Rafael Varane. Varane. Varane hücuma da kalktı Varane. Varane neler yapıyor? Rafael Varane. Ne diyorsun sen? Cicis. Hay YouTube aynen öyle. Ama şu rakibin bir Emre'nin şu son golü bir izlemek istiyorum ya. Eline sağlık Emre. İki kişiyle kapadım bak. Ne olur ne olmaz dedim. Hani birini yanına götürdükten sonra aşağı switch attım. İkinci adam presine basmaya devam ettim. Onu da götüreyim garanti olsun. Geçmesin hani. Garantiye alalım dedik işimizi ya. Şu kim der abi şu top geçecek kim der ya? Şu şutun geçecek yani. Nasıl ya? <laughs> Gole bak ya. Ama Varane. Kimse beklemiyordu bunu. Chat'teki kimse beklemiyordu gerçekten. Öf. Ödülümüz neymiş? Ver ödülümü. Bir mega iyi attı lan, kötü atmadı. Cavani'nin bu kartı oynar mı? Ben oynamadım bilmiyorum. Emre'ye sor bak, az önce oynuyordu. Şu küçük elektron da şeyden gelmişti herhalde, ikondan açalım. Ben bile beklemiyordum, oynatmadım kaleciyi. O da fark ettim, bir deneyeyim dedim. Bu oynatmaz Varane'dayken dedim. Almanya cross mros versene. seksen dört attı. Nadir altından devam. Haydi. Hadi kâr edelim. Aha kâr ettik, güzel. Promomuzu çıkarttık. Wan Bissaka. Temiz. Kulübe atalım. S B C'de kullanırız. Mega. Gel. Ka- kâr ettik mi? Ettik sayılır ya. Sıkıntı yok. Bissaka açtık.